Prefabrik yapı ve konteynerların KDV oranı yıl sonuna kadar %18'den %1'e düşürüldü. Bu indirim, prefabrik yapı veya konteynerların depremden etkilenen 10 ilde afetzedelerle ilgili kurum ve kuruluşlara tesliminde geçerli olacak. Geçici barınma ihtiyacının acilen giderilmesi için de konteyner ev ve prefabrik yapı ihracatı 3 ay yasaklandı. Mal ve hizmetlere uygulanacak katma değer vergisi oranlarının tespitine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Karara geçici madde eklendi. Bu maddeyle Türkiye'yi yıkan depremler dolayısıyla olağanüstü hal ilan edilen 10 ilde kullanılacak prefabrik yapı ve konteynerların afetzedelerle ilgili kurum ve kuruluşlara tesliminde, kurulum ve montaj işlemleri dahil olmak üzere KDV oranı yıl sonuna kadar %18'den %1'e indirildi. Öte yandan prefabrik yapılarla ilgili bir düzenlemeyi de Ticaret Bakanlığı hayata geçirdi. Bakanlık, depremler nedeniyle ilk etapta ortaya çıkan geçici barınma ihtiyacının acilen giderilmesi için konteyner ev ve prefabrik yapı ihracatını 3 ay yasakladı.